Kendime hayatsız der miyim? Yani hayatsız diyebileceğim kendime öyle olduğum bir dönem vardı. Die Heather hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. 30 yaşında aile evinde geç yatıp geç uyanıp ailene yük olmak. Mesela ona hayatsız derim, evet. Ama yani ben 2010'dan beri çalışan, iş hayatında olan, yaklaşık şu an 12 senedir hani kendi ayakları üzerinde ailesinden tek kuruş almamış olan, dediğim gibi çalışan eden. Ha evet, hobilerimle çok vakit harcıyor muyum? Harcıyorum ama bir kız arkadaşım var. Düzgün ilerleyen 4 yıldır oldukça düzgün ilerleyen bir ilişkim var. Muhtemelen evliliğe gidecek olan bir ilişkim var. Sosyal hayatım çok yoğun olmasa da var. Arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum, görüşüyorum. Anlamadım yani şey, hayatsızlık şey mi? Yani gecelere akmadığımız için mi hayatsız oluyoruz? O mu olay? Hani gecelere akıp bir yerlere gidip arkadaşlarla oturup sabahlara kadar içip sıçıp hani böyle çok gürültülü ortamlarda bağıra çağıra muhabbet etmeyince mi hayatsız oluyoruz? O hayatsızlıkta tamam, hayatsızım ben, sıkıntı yok. Hayatsız olmakla ilgili bir sıkıntım da yok o konuda bu arada. Yani öyle bir o eğlence biçimi bana göre değil çünkü ben şey olmuyorum yani. O eğlence biçimi bana göre değil kesinlikle. Keyif almıyorum o muhabbetten.